Merhabalar, ben Sümeyye Ceylan. Bugün on bir Eylül iki bin yirmi. Mikro Gündem'e hoş geldiniz. Amerikalı teknoloji devi Microsoft, Rus, Çin ve İranlı hackerların iki bin yirmi A B D seçimlerine yönelik hackleme girişiminde bulunduğunu açıkladı. Resmi web sitesinde bugün paylaştığımız etkinlikler yabancı grupların iki bin yirmi seçimlerine hedef aldığını açıkça gösteriyor dedi. Amerikalı savcıların tespit ettiği Rus hacker grubunun aynı zamanda iki bin on altı seçimlerinde de etkili olduğu ve taktiklerini iki bin on altıdan bu yana geliştirdiğini açıkladı. Rapora göre Rus hacker grubu iki yüzden fazla organizasyonu hedef aldı ve bu organizasyonlar doğrudan veya dolaylı olarak yaklaşan A B D seçimleriyle ve aynı zamanda Avrupa'daki politikayla ilgili organizasyonlara bağlı olduğunu açıkladı. Demokrat Parti'nin adayı Joe Biden'a danışmanlık yapan şirketin de Rus devletinin desteklediği hackerlar tarafından hedef alındığı uyarısında da bulunmuştu Microsoft. Fakat Reuters'ın haberine göre dosyaya yakın kaynaklar şirketin söz konusu siber saldırı girişimlerine karşı önlemler aldığı ve hackerların saldırılarında başarısız olduğu şirket ağına ulaşamadıklarını ileri sürdü. Yine bu sene Mayıs ve Haziran ayları içerisinde İranlı hackerların Trump yönetimi yetkililerin ve kampanya personelinin hesaplarına giriş yapmaya çalıştıklarını söyledi. Microsoft hedef alınanları uyardığını ve istihbaratı da bu bilgiler hakkında bilgilendirdiğini açıkladı. İstihbarat yetkilileri Rusya'nın şu anda Biden'ın kampanyasına zarar vermek için seçimlere müdahale ettiğine dair kanıtlar ortaya çıkardıklarını açıkladı. Çin ve İran'ın Kasım ayında Trump'ın kaybetmesini tercih ettiğini fakat her iki ülkenin de Rusya gibi hareket ettiğine dair hiçbir göstergenin bulunmadığını da istihbarat tarafından yayınlanan basın açıklamalarında yer aldı. A B D seçimleri üç Kasım iki bin yirmide gerçekleşecek. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki mikro gündemde görüşmek üzere.